Selam kızlar. Bugün yılbaşı setlerinden, yılbaşı ürünlerinden devam ediyoruz. Bee Beauty'nin çıkardığı çilekli lip balmı hep birlikte deneyelim. Şu şekilde çok tatlı bir ambalajı var. Bakın böyle minik bir şey takmışlar kar şeklinde. Aplikatörü krem tüpü şeklinde. Çok güzel çilek kokuyor gerçekten. Kokusuna bayıldım. Beni gerçekten çok şaşırtan bir ürün oldu diyebilirim. Ben böyle daha böyle akışkan, daha böyle yağ gibi bir formatta bir ürün bekliyordum. Yapısı tamamen orta kalınlıkta bir ürün. Yani ne ince ne kalın bir yapısı var. Orta segmentte bir ürün olmuş diyebilirim. Yapışma testine bakalım hemen. Hiçbir şekilde yapış yapış bir his yok, ağdalaşma hissi yok, ağırlık hissi yok. Çok güzel bir çilek kokusu var gerçekten. Ürüne bayıldım. Ürünün görüntüsü de çok güzel. Böyle çok canlı, çok dolgun, çok fresh gösteriyor gerçekten. Bence bulduğunuz an gratis mağazalarında kesinlikle bakın derim, kaçırmayın. Ürünün fiyatını hatırlamıyorum. Fişine atmışım çünkü. Zannedersem uygun fiyatlı idi. Gratis'in online sitesinde de yok. Gratis mağazalarına bakıp oradan fiyat öğrenebilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı, kaydetmeyi ve paylaşmayı lütfen sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.